Birkaç gece önce Konacık Mahallesi'ndeki bir mobilya mağazasında gerçekleşen hırsızlık olayından yola çıkan polisler, yakalanan şahısların aracında ve evinde buldukları malzemeler karşısında şaşkına döndüler. Lüks bir jipin arkasına taktıkları römorkla bir iş yerinden bahçe mobilyalarını çalarken güvenlik kameralarına yakalanan zanlıların olayda kullandıkları 35 AY 3985 plakalı aracı aramaya başlayan Bodrum Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro ekipleri önceki sabah sonuca ulaştı. 32 yaşındaki Mehmet Y'nin kullandığı bahse konu araç Gündoğan Mahallesi yakınlarında durduruldu. Araçtan inmek istemeyen ve polislere mukavemette bulunan sürücünün üzerinde ve aracında MİT, Emniyet ve doktor gibi resmi kurumlara ait 8 adet sahte kimlik kartları ele geçirildi. Yaşanan bu gelişme üzerine Cumhuriyet Savcılığından alınan arama kararıyla şahsın Yalıkavak Mahallesi'nde inşaatı devam eden villasında ve eklentilerinde arama yapıldı. Evde ve müştemilatında yapılan aramalar neticesinde biri ruhsatlı olduğu iddia edilen 2 adet 9 mm çapında tabanca, tabancalara ait 64 adet fişek, 7 adet sahte otomobil ve motosiklet plakası, 1 adet çalıntı motosiklet, mobilya mağazasından çalınan eşyalar ve evin inşaatında kullanılmak üzere çalındığı tespit edilen değişik inşaat malzemeleri ele geçirildi. Evde bulunan ve Mehmet Y'nin kardeşi olan 30 yaşındaki Meriç Y de polis ekiplerince gözaltına alındı. Meriç Y'nin Ankara'da infaz koruma memuru olarak görev yaptığı belirlendi. Ayrıca suçta kullanılan lüks jipin de Meriç Y adına kayıtlı olduğu anlaşıldı. Şüphelilerin sahte kimlikler ve bellerine taktıkları tabancalarla çevrede baskı kurarak çıkar elde ettikleri, hatta inşaatı devam eden villanın da kaçak olduğu iddia edildi. Gözaltına alınan iki kardeş Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Çalıntı eşyalarsa sahiplerine teslim edildi. Şüpheliler Emniyet Müdürlüğü'nde susma hakkını kullanarak ifade vermedi. İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan şüpheliler resmi evrakta sahtecilik, 6136 SKM açıktan ve iş yerinden hırsızlık, motosiklet hırsızlığı ve görevli memura mukavemet suçundan sabah saatlerinde Cumhuriyet Savcısının karşısına çıkarıldı.